Evet arkadaşlar, Salih abim, iftiharımız, gururumuz, her şeyimiz. 190 da abi 188 oyuncu içinde Grandmaster'ların, dünyanın yıldız oyuncularının birçoğunun olduğu bir turnuvada 5. gelerek tarihte sanırım en büyük başarıyı yaptın Salih abi. Çok emek verdin. Mehmet Çakıcı da öyle. Özellikle ikinizin altını çizerim çünkü ne kadar emek verdiğinizi yakından bilirim. Ve karşılığını abi daha iyisini de alabilirdiniz, aldınız. Bu bir örnek olsun bütün Kıbrıs'taki tavla oyuncularına, bütün tavlayı bilmeyenlere. Bu adam emek verdi, etti ve hakkını aldı. Hayırlısıyla abi daha büyük başarılara da imza atacağına eminim bu tecrübeyle. Şimdi seni ben konuştum abi.
<laughs>
Seni dinleyeyim, duyguların nedir abi?
Çok teşekkür ederim Hakan'ım, sevgili dostum. Öncelikle böyle bir turnuvayı tecrübe etmek muhteşem. Benim açımdan muhteşem. Yani önce Merit turnuvası, arkasından da burada Paşa'da yapılan bu uluslararası organizasyonda Mişiler burada, işte sen söyle adını, birçok Grandmaster'lar burada.
Mişi dediğimiz arkadaşlar, şimdi bilmeyenler de var abi.
Evet.
Bunu iş adamı görür, halkımız görür, anamız görür, çocuğumuz, çocuğumuz, tavlayı bilmeyenler ya da kahvede bilenler. Mişi dediğimiz adam futbolda nasıl Ronaldo, Messi var ya, aynen onun gibi bir adamdır. Yani bu da kazandığına göre değil, makineye göre adamlar kusursuz oynayan adamlar ve bu adamların içinden Salih abi çıktı. Devam et abi.
Yani
bunun altını çizeyim yani, Mişi deyince tavlacılar bilir ama dışarıdakiler bilmez kimdir bu işi.
Kesinlikle Hakan'ım, doğru söylüyorsun. Bunların arasından böyle bir başarı geldi.
Evet.
Ben kendi camiamızın büyük bir desteğini gördüm burada. Bir taraftan ailemin, bir taraftan dostlarımın, İngiltere'den, Türkiye'den, buradaki tavla camiasının içerisindeki arkadaşlarımın pozitif destekleri, ulaşamayanların aramaları, mesaj göndermeleri.
evet, Evet.
Çok büyük mutluluk duydum, çok büyük keyif aldım oynarken de. Sadece dediğim gibi üst sıralara doğru çıktık sonra tabii ki inanılmaz ödülleri de olduğundan dolayı heyecan daha
üst noktalara
tabii daha da heyecanlanıyorsunuz ve dolayısıyla heyecanlandığınız için o real manada gösterdiğiniz tavla oyunundan böyle sapmalar biraz olabiliyor, açık söyleyeyim. Ancak her şeye rağmen ben çok mutlu oldum. Çok güzel bir tecrübe oldu benim açımdan. Özellikle de takım arkadaşlarım, antrenman arkadaşlarım, onlar ayrıyeten özel, hepsine teşekkürler.
evet,
Her tarafadan gelen destek için yüzlerce defa teşekkürler. Çok teşekkür ederim hepinize de.
Seni bayrakları açacak senin kürsüde.
<laughs>
Karşılayacak inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederim dostum.
Hadi abi.
Sağ olasınız. Hayırlısı olsun.